Ali Kahyaoğlu serbest gezen tavuk çiftliği sahibi.
Doğal ürünler üzerine çalışıyoruz. İki tane konseptimiz var. Bir tanesi çocuklarla ilgili hayvan sevgisini aşılamak istiyoruz. İkincisi de çocuklara doğal ürünler sunmak istiyoruz.
Bu çiftlikte tavuk ve yumurta üretimi yapıyor, içerisinde yapay ve kimyasal olan hiçbir ürünü satmıyor. Tamamen organik olan domates, salatalık, biber, tereyağı ve peynir çeşitlerini çiftliğe gelen misafirlerine ikram ediyor. Ayva ve elma sirkesi, bir de elleriyle yaptığı vişne reçeli en çok sevilenler arasında. Çiftlikte tavuğun yanı sıra at, eşek, kaz gibi birçok hayvan çeşidi de bulunuyor. Ali Bey en çok çocuklara hayvan sevgisini aşılamayı ve çiftlikte keyifli zaman geçirmelerini sağlamayı istiyor.
Civciv üretiyoruz. Çocuklara on beş gün süt içmeleri karşılığında bir tane civciv hediye ediyoruz. Amacımız çocuklar süt içsin, yumurta yesin. Bunun
on beş gün boyunca düzenli süt içen çocuklara ise civciv hediye ettiğini söyledi. Esat Bey Çiftliği, organik ve doğal bir gün geçirmek isteyenleri Cumhuriyet Köyü Beykoz'a bekliyor.